Ha, sen o havuzda kendini Kuzey'le hayal bile etme, değil mi kızım? Hayır bir de ne biliyor musun? Kendini Kuzey'le denk tutuyor ya. En çok da ona gülüyorum. Hayır Kuzey bunlara acıyor, yakın davranıyor. Onlar da Kuzey'le arkadaş olduk sanıyorlar ya.
Acele etme. Gel yavaş yavaş. İyi misin biraz daha?
İyiyim. Su yuttum biraz.
Tamam. Geçti. Hadi gel bakalım.
Ya teşekkür ederim. Benim yüzümden sen de ıslandın.
Estağfurullah canım, olur mu öyle şey?
Ay özür dilerim. Saçımı kurutayım derken seni de ıslattım.
Bahar ver sen bana. Ver havluyu. Eski usul. Böyle. Heh. Böyle diplerini diplerini böyle güzelce kurulayalım. Böyle. Böyle eskisi gibi. Ha.
Anne. Anne gel biz bahçeye çıkalım annem.
Ha. Şunları da güzelce, şunları da şöyle yapalım. Tamam. Mis gibi oldu. Hadi git. Git kurut şimdi. Hasta olma. He Bahar. Bu arada bir ara sana yüzme öğreteyim. Allah korusun ben yokken havuza falan girersin. Tamam. Neyse hadi konuşuruz bunları. Git kurut saçlarını, hasta olma, tamam?
Kız sen ne cinsin ha, sen ne cinsin? Yemin ediyorum bir sinsilik madalyam olsa sana devrederdim.
Ne diyorsun anne ya?
Naciye'ye papucunu ters giydirdin. Vallahi gözleri fal taşı gibi açıldı cadalozun. Oh canıma değsin.
Şş, anne sus, duyacaklar.
Çok iyi yaptın, çok iyi. İçimin yağları eridi. Benim bile aklıma gelmezdi yemin ediyorum. Ama var ya sen onu Kuzey'le ikiniz aynı havuza giremezsin dediği için yaptın değil mi bunu? Kız seni, kız ben seni yerim akıllı bıdık. Anasının kızı.
Üf! Yani biliyor musun? Sırf bana inat olsun diye yaptı o küçük cadı. Aynı anasına çekmiş, aynı.
Abartma anne ya.
Niye abartıyorum ya? Görmedin mi havuzdan çıkınca bana nasıl baktı?
Nasıl baktı?
Dik dik baktı böyle. Meydan okurcasına baktı.
Ay daha neler anne ya, o saf kız mı?
Saf. <laughs> Safmış. Sen Sıla'ya da böyle diyordun ama sonra gördün neler yaptın. Hep birlikte gördük.
Ay anne abartıyorsun vallahi. Yani Kuzey'in ne işi olur anne Bahar'la? Ay daha neler.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Bahar çok komik kız. Her yerimi ıslattı ya.
Ya.
Hakikaten çok komik. Yahu daha yüzmesini bile bilmiyor ya. Tam bir köylü oğlum, köylü.
Fındık vardı abla, hatırlıyor musun? Böyle küçük köpek. O da böyle kurulanırken bütün dünyayı, çevresindeki her şeyi ıslatırdı.
Böyle böyle. <laughs>
Fındık. Ay Fındık. Bizim minnak köpeğimiz. Ay ne kadar çok severdik onu ya. Hatırladım bak şimdi birden canım.
Eşek sıpası çok tatlıydı ya. Bir de ne zaman oyun oynasak illa bir su birikintisi bulur, illa ıslatırdı beni. O geldi aklıma.
Ya. Kuzey'in bir de böyle tüyleri vardı yumuşacık ya. Çok güzeldi. Ya bir tane köpek alsak mı Kuzey? Ha?
Bilmem, bakarız. Ama o değil de ben biraz önce çok eğlendim ya.
Ay çok mu eğlendin? <laughs> Sen bırak onu bunun da saçlarını iyice kuruttun mu? O kız yüzünden hasta falan olursun, Allah muhafaza.
Kuruttum anneciğim, kuruttum. Bu havada hasta olmam, merak etme. Başladın yine pamuk spor.
Anne, Kuzey'i gördün mü? Ne kadar mutlu görünüyor.
Allah canımı alsın. Bütün hırsımı senden alırım şimdi ha. Nerede gülüyor çocuğun yüzü?
Ya anne ne hırsını alacaksın? Ya çocuk eğleniyor, bırak eğlensin. Yüzü gülsün, yüzü annem ha?
Eğleniyor. Yüzü gülsün, eğlensin. Hülya, ne oluyor kızım?
Bilmem.
Gel gel. Gel hemen bir bakalım, koş.
Gel annem gel.
Şunu bir daha yapsana az önce yaptığını.
Bu ne?
Bu başka bir şey, yeni bu. Korkuluk.
<laughs> Hayır, beş kardeş duş alıyor.
Ay vallahi yani Sıla'dan sonra IQ'su düştü benim çocuğumun.
Ya anne komikmiş ama baksana ya.
Beş kardeş duş alıyor. Vallahi uzun zamandır böyle gülmemiştim.
Ay Bahar, şey vardı ya bu. <laughs> Okulda Bir şey yapmıştın ya, çok komikti. İmam bayıldı ya, onu bir Allah'ını seviyorsun onu bir yap ya hadi.
Evet, o daha komik. Bak onu yapacağım şimdi sana, o daha komik.
<laughs> Ay ben bakayım şimdi.
Ay karnım ağrıdı.
Of ben çok uzun zamandır bu kadar gülmedim vallahi yeter.
Bence de yeter yani. Yahu sizin hiç işiniz gücünüz yok mu Allah aşkına be?
Ay.
Hah, Kuzey sana gelmiş ablam.
Ver bakayım. Bu ne ya?
Ne oldu oğlum? Bir şey mi var?
Bu kol düğmeleri Sıla Peker tarafından aylar önce sizin için tasarlandı. Avukatlar gününüz kutlu olsun.
Ay, kızım nereye gidiyor bu çocuk? Git de bir sor.
Anne bin kere sorduk cevap vermiyor işte.
Şey, yani gerçi Bahar gidip sorabilir ama Naciye Hanım üst kata çıkmasın. Kuzey'le yüz göz olmasın dedi.
Ben sorup öğreneyim. Kuzey,
Ne oldu?
asıl sana ne oldu? Nereye gidiyorsun böyle apar topar?
Bunu sahibine verip geleceğim. Bizimkilere bir şey söyleme, olay büyümesin, tamam mı?
Nereye gidiyormuş söyledi mi?
Ne dedi?
Merak etmeyin. Bir işi çıkmış, onu halledip gelecekmiş.
Kızım söyledi mi diyorum.
Söyledi ama kimseye söyleme dedi.
Aa! Şşt, o benim oğlum, oğlum. Sen kim oluyorsun da bana söylemiyorsun ya?
Anne.
Ay ne annesi be? Aa, şimdi ben senin...
Anne dur. Anne ne yapıyorsun?
Ya görmüyor musun ya? Ya sabır, ya sabır.
Sakin. Sakin.